Herkese merhabalar. Bugün sizlere Orcamp markasının Midi Performans Ocağı'ndan bahsetmek istiyorum. Bakalım bu küçük arkadaş bize neler sunuyor. Detayları beraber inceleyelim. Demin de bahsettiğim gibi oldukça küçük bir paket hacmine sahip olan bu ocak aynı zamanda bir adet plastik taşıma kutusuyla beraber geliyor ve sadece 360 gram ağırlığına sahip. Bu kutusuyla beraber hem çok daha rahat bir şekilde hem de güvenli bir şekilde seyahatlerinizde yanınızda bulundurabiliyorsunuz. 304 kalite paslanmaz çelikten imal edilmiştir. Kolay kolay paslanabileceğini düşünmüyorum. Yeter ki deniz suyuyla çok fazla temas ettirmeyin. 227 gramlık kartuşlarla çalışır. Zaten kartuşlar yatay bir pozisyonda takılıyor. Kanatlarını açtığımız zaman da farklı ebatlarda taban yüzeyi olan ekipmanlarınız burada çok güzel bir şekilde kilitlenip kalabiliyor. Yani sarsılmalardan, ani hareketlerden minimum seviyede etkilenecektir. Kolay kolay bir dökülme olmayacaktır. Zaten adında da bahsettiğim gibi performans diye geçer arkadaşlar. Orcamp Midi performans ocaktır bu. Ateş yandığı zaman gerçekten yüksek performansla bir ateş çıkartır. Ama 227 gramlık kartuşlar bile ortalama bir saat kullanım ömrüne sahiptir. Yani bu oldukça verimli bir ateşini kullandığını bize gösteriyor. Tabii ki bu kullanım süresini etkileyen bazı faktörler var. Nedir bunlar? Rüzgar, olduğumuz rakımın yüksekliği ya da havanın soğukluğu bu süreyi 3 aşağı 5 yukarı değiştirecektir. Ama ortalama koşullarda 1 saat boyunca çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ve ateş performansı oldukça yüksektir. Şimdi sizlere kartuşun nasıl takılacağını, takıldıktan sonra nasıl ateşleme yapılacağını ve ateş şiddetini göstermek istiyorum. Ürünün kurulumu ve kullanımı son derece basit. Bakın şurada görmüş olduğunuz bir adet çentik var. Kartuşumuzdaki o boş alandan aynı hizaya getirip takıyoruz ve saat yönünde çeviriyoruz. Şu anda ateşlemeye hazır. Şu noktadan ateşin şiddetini ayarlayıp buradan da çakma işlemini gerçekleştiriyoruz. Hemen ufak bir test yapalım. Görmüş olduğunuz gibi ateş şiddeti oldukça güzel ve yüksek. Çok çabuk bir şekilde tencerenizi, tavanızı ya da çaydanlığınızı ısıtıp kullanıma hazır hale getirecektir. Çıkarma işlemi de son derece basit. Saat yönünün tersine çeviriyoruz ve ürün zaten salıyor. Bu tarz ocakları kullanırken aklınızda bulunsun. Kartuşunu ayırdıktan sonra mutlaka boşta çakın. Çünkü uzun kullanımlardan sonra sistemin içinde gaz kalabiliyor. Onu dışarı çıkarmamız lazım. Birkaç kere bastığınız zaman eğer içeride bir ufak gaz varsa bir ufak parlama yapıp sönecektir. Bu durum bizi taşıma sırasında daha güvenli hale getirecektir. Bu da aklınızda bulunsun. Her zaman dediğim gibi ürün almak isterseniz bana DM yoluyla ulaşabilir. İnternet sitemizden güvenli bir şekilde alabilirsiniz. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim.